Ramazan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz size.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördük. Daha iyi olduk.
Aynı şekilde sizle tanıştık. Çok mutlu olduk. Öncelikle kendi adıma bunu sizlere söylemiş olayım. Ramazan Bey, farklı bir hayat hikayemiz var. Farklı bir sektörden gıda sektörüne geçtik. Bu hikaye nasıl başladı biraz anlatabilir misiniz?
Benim esas mesleğim, ben yöresel halk oyunları, halk dansları öğretmeniyim.
Evet.
Ee, öğretmenlikten istifa ettim. Ee, daha sonra ticarete yöneldim. Ticaretten de e, kafama yatan, mantığıma yatan ticaret gıda sektörüydü. Zaten e, öğrencilik dönemlerinden kalma bir iş. Ee, daha sonra kendi işimi kurdum, kendi işimi yaptım. Ee, buraya kadar geldik.
Öncelikle bu lezzetimizin sırrı nedir? Nasıl böyle güzel bir kokoreç yapıyoruz? Ser verip sır verecek misiniz bilmiyorum ama merak ettik açıkçası.
Tabii ki. Kokoreç şöyle bir şey. Kokoreç çok farklı bir yemek. Kokoreç e, fast food'a benzemez, dönere benzemez, köfteye benzemez. Kokoreç başlı başına farklı bir yiyecek, özel bir yiyecek.
Evet.
E, kokoreç her yerden de yenen bir yiyecek değil aslında.
Hı hı.
E, biz malımızı Balıkesir'den getiriyoruz.
Hı hı.
Balıkesir süt kuzusu. E, çünkü süt kuzunun ana merkezi Balıkesir'dir. E, Balıkesir'den getiriyoruz. Burada bütün işlemi A'dan Z'ye kendi elimizden geçiriyoruz.
Hı hı.
Temizleme aşamasını kendimiz yapıyoruz. Sarımını kendimiz yapıyoruz. Pişirip tezgaha getirene kadar ve burada müşterimize ikram edene kadar tamamen kendi elimizden geliyor.
Aslında Balıkesir'in de kuzusu meşhur değil mi?
Tabii ki Balıkesir zaten kuzu deyince Balıkesir yani.
<laughs> Kesinlikle. Tam da yerinden aslında.
Aynen öyle.
E, direkt insanlarımıza burada güzel e, misafirlerinizi ağırlamış oluyorsunuz.
Evet.
Ben, ekibim, hepsi adına sizlere tekrardan teşekkür ediyoruz. Programımızı ağırladığımız için de çok mutluluk duyduk. Kendinize çok iyi bakın.
Ben çok teşekkür ederim. O memnuniyet bize ait.
Çok teşekkürler.
Geldiğiniz için çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.